Yazın karpuz yersiniz. Etrafına böyle sinekler üşüşür. Mert Hakan Yandaş o sineklere benzetiyorum biliyor musun? Bir tane böyle Fenerbahçe'nin aleyhine bir düdük. Bıdı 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 bıdı. Hakemi tehdit etme sende. Gol attıktan sonra rakip yedek kulübesine hareket çekme sende. Her maç önü, maç sonu rakip camiaya çamur atma sende. Kendi oyuncuna, takımın kaptanı Dzeko'ya el kol hareketi yapma sende. Lan sen ne kadar saygısız bir adamsın ya. Utanıyorum seni gördüğüm zaman, utanıyorum ya ben. İzlediğim şeyden utanıyorum. Defol git, nereye gidiyoruz? Belçika'ya, o şeye, Arabistan'a bir yere satsınlar seni de seni artık görmeyelim ya. Midemi bulandırıyorsun. Allah belanı versin ya. Sivrisinek gibi herifsin sen ya. Vız. Yazın böyle uyurken kulağınızın dibinde vız sivrisinek olur ya. Sürekli hakemin başında öyle vız. Faul yok, penaltı yok, şu yok, bu yok. Buradan çıkamazsın. Akıllı ol. Sen kimsin aga? Sen kimsin ya?